Sacdan yapılmış küçük çaplı boru ve bağlantı parçalarının sökülüp takılmasında kullanılan anahtara ne ad verilir? A. Tavşan anahtarı, B. Basınç anahtarı, C. Papağan anahtarı.
Benim aklıma İngiliz anahtarı geldi ama şıklarda göremeyince üzüldüm. <laughs> Ee, soru biraz zorladı.
<laughs> Evet.
Tavşan ya da papağan olduğunu düşünüyorum ama ee, ben hocama soracağım bu soruyu.
Tamam, peki bir fikir yürüterek mi yoksa üçü de aynı mı sizin için?
Tavşan veya anahtar. Ben A ve C seçenekleri arasında kaldım.
Hmm, basınç anahtarı değildir diyorsunuz muhtemelen.
Değildir diyorum, evet.
Tamam. Hadi dönelim hocamıza, buyurun.
Merhaba hocam tekrar.
Merhabalar. Valla ben de olsam dönerdim. Çünkü tavşan anahtarı maymuncuk dediğimiz anahtar olmalı. Yine de kafa karıştırıyor. Ben A şıkkını sizin için eliyorum.
Teşekkür ederim. Ee, o zaman ben C seçeneğini seçmek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.